Barış abi sağ ol evlere.
Ben de en ilerideki hangarlara gidiyorum.
Ben de el, evleri lootlayarım.
Aha, sen oraya loot aynen.
Lootlayarım.
Lootlayar.
Karşıya geçeceğiz de nereden geçelim?
Yasana tarafından geçelim istersen.
Olur. Dolanırız biraz ama.
İşaretim gibi gitsek iyi olmaz mıydı? Kimse de olmazdı oralarda.
Tamam, bir kere de Tevfik abiyi dinleyelim.
Bomboş gideriz.
Bomboş. Hemen geçeyim mi? Şan, riski alıp.
Geç geç. Ben bakıyorum. Tevfik abi kafanı çıkarma be.
Ses var ama karşıda. Soldan yardır.
Şu an kimse gözükmüyor. Var adam.
Geç.
Vurdum bir tane. Soldakine vurdum.
Oy çok iyi.
Çıkarma kafanı çıkarma. Geri zekalı. <laughs> Ama keşke kafasına gelseydi.
Vallahi iyi vurdun ha. Onu vurdun da o atamadı.
Babu şuna gidiyorum ha.
Yoksa ölüyordum.
Bir, bir toparlanalım hemen orada.
Canıma bak.
Lan araba durmuş sandım abi ya.
Şu evler dolu. Ama bizim sağımız var. Ha gördüm adamları. Şurada. Aa önüm var önüm. Şurası. Yakın. Şurası. Şu tepeyi kullanıyorlar.
üç.
Şu ağacın arkasında ve şu low'da. Bir tanesi siste.
Burada smoke var. Evet gördüm.
Ama sistekini atmayın ha. Bak yakın var bir tane.
Yakındakiler kutunun oradalar değil mi? Tünel gibi şeyin.
Tünelin içinde değil ama bir tanesi arkasında low'unda. Barış bence sen bize gel abi. Bak sağdan süpürelim. Soldan eve de açık kalacağız.
Sağdan da gelen var yani.
Sağdan sağdakileri süpürelim önce.
Önümden oynuyorum o zaman Cüneyt abi.
Tamam abi.
Önümden oynadım.
Ama önünde de var.
Sağ alt alt. Önüm bölge dışı kalacak.
Ha, şurası var hala ağaç arkasında. Abi en sağ oynayalım.
Abi önüm çok önüm şurada bir yerde abi.
En sağ, en sağ.
Burası çok açık ama Cüneyt abi en sağ oynayamayız.
Oynarız oğlum. Onlar ileri oynadı şu anda. Oyna.
Bak önümde şu an duruyor.
Görüyorum ben bunları da sıkayım mı?
Bekle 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 bekle. Şu öndeki çocuğu beraber vuralım.
Çok açık abi adamlar.
Tam Cüneyt abi hemen önümüzde var bir tane.
Sık sık sık.
Vuralım bunları ya.
Sık sık artık sık.
Ay be.
Ne yapmış bu çocuk?
Nak.
Hadi be. Öf.
Burada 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 burada.
Nasıl yedim ya? Anında kar doksan sekiz yedim.
O da nak, o da nak.
Düştüm ben. Barış.
Tevfik abiye smoke atsanıza.
Wipe wipe, sağımız tamamen wipe.
Tamam tamam Cesur smoke at oraya.
Sessiz olun be, sessiz. Önümüzdeler. Smoke'layın. Beni bilmiyorlar galiba.
Çekiyorlar.
Lan atıyor evladı ya.
Abi önün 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 var. Barış abinin önü var.
Ya.
M K atıyor bana. Abi solu tepeye oynayalım. Barış şey Cüneyt abi. Geldiğimiz tarafa doğru.
Sesin içindeler ya. Barış altın var mı senin kulübe?
Abi beni bilmiyorlar. Siz sıksanız.
Ben sıkacağım abi. Altta smoke yapıyor.
Dışarı çıkıyorlar herhalde.
Dördüncü kilimi çektim.
Bir tane knock var.
Nice, oynuyorum.
Oyna Barış'a, oyna Barış'a.
Oynadım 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 oynadım.
Bomba atacağım oraya. Bomba attım oraya.
İçeri nade sallayın. Çık Barış abi çık. Vur abi.
Bir kişi daha var içeride.
Bomba sallayın içeri.
Abi içeriği tutun, sağ altta smoke var. Sağ alta bakacağım ben. İçeriği tutarsınız. Yapma be.
Abi içerisi çok önemli değil ya.
Naklanma orada.
Nak var. Smoke attı. Cüneyt abi ne smoke attı oraya. Hemen markında low'da. Dedim ağzına çocuklarım var ya. Çok yediler ya.
Siste bir, smoke'ta
Smoke'dalar mı?
Evet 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 smoke'ta smoke'ta.
biri var mı?
Var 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 dolu nak var smoke'ta.
Ama low'da, low'da o.
Nakını kal.
Low'da vuramazsınız.
Ben burada burada kalacağım, tepede kalacağım. Hiç inmeyeceğim aşağıya.
Buraya bir bomba atsanız içeriye olur.
Attım ben iki tane bomba da abi yemedi ya.
Gitme gitme. Gördü mü seni?
Yok yok yok. Ben öylesine denedim. Smoke'ta görmüyorum Cüneyt abi şu an.
Ben de kimse ha gördüm doğru.
Heh.
Abisi yakın.
Neresi?
Bilmiyorum, sağ taraftan biri sıktı. üç numara tarafından.
Üçten mi?
Lan bunlar tepeye oynayacak ha.
Nate Nate flash flash bize oynuyor. Alttaki çocuk oynuyor galiba. Aynen alttaki çıkıyor. Çıkıyor alttaki.
Bir kişi daha mı var?
Körüm. Bir kişi daha var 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 kalabalık. Vay buna ne avradını ne vurdum çocuğu ya.
Evet.
Senin
Oğlum bomba attım desene bana.
<laughs> unuttum.
Çabuk
Bomba kalmış elimde. Sorma. Soru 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 soru.
Hala üstümüz gelebilir ha. Çok kötü oldu bu iş.
Benim hatam Barış abi.
bombaları çek.
Ben de çekeceğim bir şeyler.
Arabayı alalım bence, tekrar yukarı çıkalım ya.
Yelek al. Yelek. Cesur yelek al.
Bir şeyler yapalım.
Şurada adam.
Ne yapıyoruz?
Adam low'dan gelmeye çalışıyor. Şuradaydı. Vay yavşağım oğlum.
Abi arabayı alıp çıksanıza siz.
Gel Cesur.
Nereye gidiyoruz abi?
Ya alt tarafın işi gücü yok. Bana sıkıyor hala ya.
Sağlı şeye doğru. Kıyıya doğru. Şu sağlı Cüneyt abi. Tamam iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nice.
Helal düştü.
Çok iyi vurdun.
Abi bölge dışıyız burada. İleri oynamamız lazım Cüneyt abi.
Ha gördüm.
O da yedi. O da yedi. Kaçtı. Sola kaçtı.
Birinde A V M vardı.
Ev misin sen orada? Aynen.
Gelebiliyor musun buraya?
Gelirim ya.
Tamam abi biz en iyi yer bizde gibi şu an. Ne diyorsun kıyı? Cüneyt abi.
Bir dakika. Kıyıda.
Bence yelek kask kırdırmayalım abi. yedi altmış iki var mı abi S L'ara?
Var.
Atsana abi. Nice.
Nereden atıyor? Ha gördüm.
Yedi yedi.
Markım, markım.
Yedi.
Nasıl
Hala
Headshot mı?
düşmez ya?
pikliyor ya.
Nasıl düşmezsin sen ya?
Nasıl düşmez ya? Benden Mosin yedi.
Benden iki tane S L R yedi çocuk.
Ha aşağıda Cileli.
Açacak ama.
Ay.
Tamam. İyi vuruyor.
Bravo.
Ev, evle birbirine girmesi gerekmiyor mu bunların abi? Hani evde abi dört tane var.
Sisin var mı? Önümüze bir tane sis atsana yüz yirmi beş yüz otuz tarafına. Bir tane de sağlı at şuraya yüz altmışa at.
yüz yirmi beş.
Yan tarafına geçelim o şeye. Ha, oraya geçelim Barış'ın işaretine.
Bir tane daha mı atayım abi oraya doğru? Abi ben
Biraz daha sağımıza at. Şuraya yüz yetmiş tarafına at da görmesin bizi. Heh.
ev, evle birbirine fightlayacaklar ya. Koştum. Ağacın içi burası.
Oo, bura çok iyi lan.
Buradaymış.
Vallahi var ya abi, bunların ağzına. Ağaçtaki ne yaptı? Sol S K S Barış abi vuranların yanında.
Birisi var solda.
Dört kişi herhalde. Dikkat et.
dört değil, dört değil. Ev başka, bunlar başka. on kişi var abi, nasıl aynı takım?
Kitin var mı?
Benim üç tane var.
Bir tane atsana yere.
Oha M üç. Ama bak smokladılar. Oynuyorlar. Eve oynuyorlar. Eve doğru oynuyorlar sollu.
Abi solda bak. Smoke'un solundaki ağaçta. Solundaki ağaçta. Heh.
Wipe galiba Cüneyt abi orası. Kaldık mı baş başa şimdi?
Gelmiş.
Nak, nako, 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 nako. Nako çocuk al beni abi.
Neredesin oğlum?
Buradayım abi. Nako abi.
Bir, de, bir daha var ama orada. Bir bomba atarsan iyi olur.
Açacağım açacağım.
İkinciliğini çekin bence.
Nate geliyor.
O geliyor çünkü.
Alırsın abi. Aşağı atladı. Aşağı atladı çocuk. Aşağı düştü. Yanlışlıkla aşağı düştü Cüneyt abi.
İleriden geliyor. Ağacın oradan geliyor Cüneyt abi.
Oğlum ne
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
fena nade atıyorlar ha. Bir nade daha geldi.
Çık çık araya çık araya çık.
Önümüzde önümüzde kayar.
Çok iyi. Çok iyi.
Öyle bir kişi kaldı.
Sağda.
Sağım sağım sağım. Hemen sağım abi.
Çok iyi be.
Avradını siktiminin çakileri sizi be.
Helal olsun.